Aracımız Ford Courier iki bin yirmi üç model, bin dört yüz yirmi iki kilometrede aracımızın gizli özelliklerini açtık. Aracımıza hareket halinde video izleme özelliğini kazandırdık. Görüldüğü üzere şöyle hem film hem çizgi film izleyebilirsiniz. Klima simgesini ekledik. Sesli komutla klima açma özelliğini açtık. Sıcaklık yirmi derece.
Sıcaklığı yirmi dereceye ayarlıyor.
İstersek buradan kapatabiliriz. Haricinde alarm özelliğini açtık. Korna selamlama özelliğini açtık. Hareket halinde kapı kilitleme özelliğini açtık. Müşterimize hayırlı olsun. Birçok marka model için gizli özellik işlemleri, Bluetooth montajı, kamera montajı, hız sabitleme montajı için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'nin birçok bölgesinde hizmet vermekteyiz. Konya, Ankara, Kayseri, Mardin, Urfa olarak ulaşım sağlayabilirsiniz.